Beyniniz bir süper kahraman olsaydı, epifiz bezi onun gizli silahı olurdu. Neden mi? Hadi bakalım. Bu minicik, nohut büyüklüğündeki 6 mm bez, tam beyninizin ortasında oturuyor. Üçüncü göz. Uyku düzeninizi ayarlayan melatonin hormonunu üretiyor. Ayrıca vücuttaki diğer endokrin bezlerinin etkisini engelleyen hormonlar ürettiği düşünülmektedir. Ama durun, daha da ilginçleşiyor. Epifiz bezinin mistik üçüncü göz olduğunu ve sizi daha yüksek manevi alemlere bağlayabileceğini ve beyninizin süper bilgisayarı olduğunu biliyor muydunuz? Tıpkı beynin kendi sihirbazı gibi. Yani, uykunuzu düzenlemekten mistik dünyalara kapı açmaya kadar, epifiz bezi tam bir beyin gücü merkezi. Peki ama neden kullanamıyoruz? Çünkü epifiz bezi, beslenme ve yaşam şeklinde saldırıya maruz kalıyor. Ve kireçlenmiş işlevi azalmış bir yapıya dönüşüyor. Yani hastalanıyor. Daha fazlasını öğrenmek ister misiniz? Bir sonraki konumuz, epifiz bezini tekrar canlandırmak üzerine olacak. Kanala abone olun ve bizi takipte kalın. Bir sonraki beyin maceramızda görüşmek üzere.